Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de SMS gelmeme problemi, SMS gelmeme sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hiçbir numaradan SMS alamıyorsanız SMS servisiniz kapalı olabilir. Mesaj almak veya göndermek istediğiniz numaralar cihazınızda daha önceden engellenmiş olabilir. Kontrol için cihazınızın ayarlar kısmına girin ve mesajları tıklayın. Engellenen kişilere bakabilirsiniz. Onun dışında tabii ki SMS gelme problemi yaşıyorsanız hattınız kısıtlanmış olabilir ya da cihazınız uçak modunda olabilir. Bunları kontrol edin. Hala sorunuza bir çözüm bulamadıysanız 532 Turkcell müşteri hizmetlerinden konuyla alakalı olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.